Selamünaleyküm. Herkese hayırlı günler, hayırlı Ramazanlar. Bugün A101'deyiz ve 7 Nisan 2022 Perşembe gününün aktüel ürünlerine bakacağız. Hem de fiyat olarak da incelememizi yapacağız. Ürünlere geçelim. Böyle silikonlu mutfak seti var. Üçlü olarak 29,95 liraya geliyor. Farklı renk seçenekleri de bu üründe var. Şöyle yerleştirelim ve diğer ürünlere geçelim. Şöyle üçlü saklama kapları var. Bunun fiyatı da 179,95 liraya geliyor. Lav'ın tenceresi var. 24 santim genişliğine döküm 399,95'e geliyor. Homet markasının kahve makinesi var. 339 liraya geliyor. Böyle çelik tencere seti var. Üçlü olarak 349,95 liraya geliyor. Ölçüleri de 14, 16 ve 18 santim. Devam edelim. Böyle saç kurutma makinesi var. Schafer'ın, onu da sizlere göstermek istiyorum. Bu şekilde. Fiyatı da 149 liraya geliyor bu ürünün. Devam edelim. Şöyle diğer ürünlere geçelim. Böyle büyükçe saklama kutusu var. Kabı Lav'ın 260 cc alıyor. 34,50'ye geliyor bunun fiyatı da. Devam ediyoruz. Telefon tutturacakları var. Bunların fiyatları da 2,5 lira. Farklı renk seçenekleri de bu üründe fazlasıyla mevcut. Devam edelim. Lav'ın 20 santimlik sahanı var. Hemen bunu açalım ve detaylı olarak bakalım. Kalitesi bayağı iyi ve ürün bayağı ağır. Şöyle göstereyim. Bu şekilde. Fiyatı da 149,95 lira gibi bir fiyatta şu anda. Bu sahanın fiyatı böyle. Ürün güzel ama bayağı iyi. Şöyle kapatalım ve haftanın ürünlerine ve diğer ürünleri sizlerle birlikte geçelim. Devam ediyoruz. Şöyle hemen oyuncakları da gösterelim. Fiyat 19,95 lira. Harfli bardaklar var böyle, hem çiçekli hem de harfli, fiyat 5,95 lira. Böyle farklı harfleri bulabilirsiniz. Devam edelim. Luminak markasının yemek tabakları, servis tabakları mevcut. Şöyle kasesi de var. Bunun fiyatı da 12,50'ye geliyor. Genel olarak fiyatlar böyle. Büyük kaselerin fiyatları da 17,50'ye geliyor. Bunun fiyatı da 12,50. İki farklı renk seçeneği var. Makarna tabağı olarak kullanabilecek bir boyutta. Serilerin genel olarak fiyatları 12 lira. 12,50'ye geliyor. Böyle çerezlik kaseler var. Bunların fiyatları da 6,95 lira. Farklı renkleri var. Böyle kasenin gri olarak da ürünü var. Dediğimiz gibi fiyatlar 12,50. Şöyle büyükçe de servis tabağı var. Aynı fiyatlarda. Paşabahçe'nin çay bardakları var. Altılı olarak satılan. Bunun fiyatı da 29,95 liraya geliyor. Güzel bir ürün bu da. Şöyle hemen yine devam edelim.
Böyle çaydanlık var Akdeniz markasının. Fiyatı da 225'e geliyor. Böyle hemen oval tabaklar var 24.50'ye Paşabahçe'nin. Bunu açıp detaylı olarak sizlerle birlikte bakalım. Şöyle meyvelik olarak kullanabilecek bir boyutta bu ürün. Hemen açıyorum, bakalım birlikte. Ürün böyle. Fiyatı da 24.50'ye gelen bir fiyatta. Şöyle ışıkta daha net görünecek. Fiyatını tekrardan gösteriyorum. Böyle de yerleştirelim. Şöyle saklama kutuları var. Bunların tekli fiyatları 6.95 lira. Araç için çöp kovası var. Bunun fiyatı da 24.95 lira. Böyle üçlü olarak da satılan ürün var. Fiyat 19.95 lira. Kaşıklık var 5.95 lira. Böyle tekli olarak 4.95 liraya geliyor. Üçlü olanın fiyatı 12.95 lira. Kaşıklığın farklı renkleri de mevcut. Aşureler var. Böyle aşure kapları. Bunların fiyatları da 7.95 lira. Böyle süzgeçler var. İki farklı renk seçeneği var. 6.95'e geliyor. Bu saklama kutusunun fiyatı da 6.95 lira. Süzgeçler var 12.95 liraya. Farklı renk seçenekleri de var. Böyle koyu grisi ve açık grisi olmak üzere. Bunlarda da renkler mevcut. Devam edelim. Böyle bir süzgeç daha var. Bunun fiyatı da 9.95 lira. Devam ediyoruz. Şöyle salata kurutucusu var. Bunun fiyatı da 29.95 liraya geliyor. Farklı renk seçenekleri de bu üründe var. İçeriği bu şekilde. Böyle süzgeçler var. 27.95 liraya geliyor bunun fiyatı da. Süzgeci göstermiştik bu ürünü. Şöyle salata kurutucusunun başka modelleri de var. Fiyatlar aynı şekilde 29.95'e gelen bir fiyatta. İçerikler aynı. Dış desen farklı. Saklama kutuları var. Bunun fiyatı da 12.95 lira. Kesme tahtaları var. 19.95 liraya geliyor. Bunlarda da farklı desenlerde ürün seçeneği mevcut. Şöyle birkaç parçayı da göstermek istedim sizlere. Bu şekilde seçenekler var. Devam edelim. Şöyle hemen kasnakları göstermek istiyorum. Fiyat 23.50'ye geliyor. 23.95'e. Şöyle farklı renkleri de var. Süzgeçler var. Bunların fiyatları da 7.95 liraya geliyor. Büyük boylarda bir süzgeç bu da. Hemen şöyle bırakıyorum. Böyle servis ürünleri var. Bunların fiyatları da 39.95 liraya geliyor. Böyle birkaç parçasını sizlere göstermek istiyorum. Servis ürünlerinin fiyatları tek fiyat 39.95 lira. Böyle çeşitlilikleri göstereceğim. Böyle çatallar da var büyük boylarda. Devam edelim. İzolasyon bandı var. Bunun fiyatı da 17.50. Böyle satırlar var. Fiyatlar 27.95 lira.
Devam ediyoruz. Böyle cam mataralar var. Bunların fiyatları da 9,95 lira. Kokulu mumluklar var. 24,95 lira. Şöyle farklı ürünler de var. Farklı kokular. Süzgeçler var. Böyle. Bunun fiyatı da 9,95 lira. Farklı renkleri de var. Devam edelim. Şöyle hazine rende var. Bunun fiyatı da 14,95 lira. Bunda da farklı renk seçenekleri mevcut. Böyle kırmızı renkte bordo olarak da ürün var. Böyle sprey boyaları var. Bunların fiyatları da 9,95 liraya geliyor. Farklı seçenekler bu üründe de var. Buzlu sıvı sabunluk var. 19,95 liraya. Bu ürünün fiyatı da güncellenmiş. Böyle renklerde var fazlasıyla. Şöyle göstereyim. Devamda böyle kalorifer suluğu var. 4,95 liraya geliyor. Devam edelim. Böyle süzgeçler var. Bunların fiyatları da 24,95. Badyalar var 14,95. Böyle harfli ve hayvan desenli şişeler var. Fiyat 12,95 lira. Sürahiler var devam ettiğimizde. Bu şekilde fiyatlar 12,95 lira. Bu ürünü de göstereyim. Bunun fiyatı da 14,95 lira. Böyle bir sürahi var 9,95 lira. Bunlarda da renk seçenekleri mevcut. Fiyatlarda bakıyoruz sizlerle birlikte. Böyle çaydanlık takımları var. 45 liraya geliyor. Bunların da farklı renk seçenekleri var. 6 adet çay bardağı ve 6 adet çay altlığıyla 12 parça ediyor. Böyle kavanozlar var kelebekli, büyük ve küçük olarak 14,95 ve 17,95 arası değişen fiyatlarda. Böyle saklama kutuları da var 17,50'ye. Böyle farklı boyutlarda ürünler var 19,95 liraya. Böyle limonluklar ve kavanozları var. Mermer desenli bu ürünlerin tek fiyat 7,50'ye geliyor. Farklı renk seçenekleri de bu üründe var. Devam edelim. French press'ler var. Boyutlarına göre fiyatlar değişiyor. Bu en küçük boyu fiyat 19,95 lira. Orta boyu da 24,95 lira. Böyle. Ve en büyük boyu var. Bunun da fiyatı 29,95 liraya geliyor. Onu da sizlere böyle gösterelim. Fiyatlar bu şekilde. Böyle şişeler de var. 19,95 liraya. Meşrubat bardakları var 8,5 liraya. Lav'ın böyle su bardakları var. Farklı renklerde de mevcut. Fiyat 5,50 liraya geliyor bunda.
Şöyle gold rengi de var. Pipetli şişeler var. Bunlar da 5,95 lira. Hayvan desenli renklerde mevcut. Böyle termosları da gösterelim. Fiyatlar 59,95 lira. Farklı renkler, farklı desenler fazlasıyla bu üründe de mevcut bu hafta. Şöyle desenleri de sizlere göstermiş olalım. Böyle makyaj organizeri var. Bunun da fiyatı 22,50'ye geliyor. Yağdanlıklar var. 9,95 liraya geliyor. Farklı renk seçenekleri de bunda mevcut. Büyük olarak da makyaj organizeri var. Bunların fiyatları da 57,95'e geliyor. Boyalı şişeler var. Fiyatlar 12,95 lira. Bu şekilde üçlü saklama kutuları var. Bunun fiyatı da 19,95 liraya geliyor. Şöyle yağdanlıklar var. 7,95 liraya geliyor. Farklı renk seçenekleri bu üründe var. Devam edelim. Şöyle kutular var metal olarak. Bunun fiyatı da 9,95 lira. Böyle sepetler var. Bunun fiyatı da 29,95 liraya geliyor. 7 Nisan 2022 Perşembe gününün aktüel ürünlerini sizlerle birlikte detaylı olarak inceledik. Bir sonraki aktüel turunda görüşmek üzere. Hoşçakalın.